Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kupa kasacağız ya da aşamalı da kasabiliriz. E, biliyorsunuz yeni sezon geldi. Altın olacağız. E, ben birazcık Melodi'yi kasarız diye düşündüm. Melody birazcık kötü karakter oldu bu sefer kapısı.
Gonna rise to the top, watch my enemies drop. Mic check. 하나, 둘, 셋.
Seçelim. Tek hesaplaşmada. yirmi rütbe rütbe yirmi rütbe yapmaya çalışacağız. Bir dakika. Of. Oha, herkes elmasa.
Rise to the top, watch my enemies drop.
Bak, Leon'a karışmayacaksın kardeşim. Benim en sevdiğim karakter Leon. Leon, Leon değil dedim. Kol mol çıkmaya başladı. Neyse. Bu emoji alanlar e, beğensin videoyu. Bedava ücretsiz dağıtılıyordu. Arkadaşlar siz bu sezon ne çıkardınız? Hangi kostümü çıkardınız? Onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Ben yağlamacı Melisa'yı çıkardım. Başka da çıkaramadım. Herkes var ya. Aslında ben şunu alsam. Alırım zaten.
대박.
Aa bak. Piper var. Kızım sana araba alem yok baba. Ah.
Shooting star! 선 넘네.
Evet arkadaşlar, birincilik geliyor mu? Yaşa.
Hey, drama alert!
Allah.
킹받네.
Neyse, ikinci olduk. sekiz kupa gelecek. Hemen melodimize. Melodiyi bugün on yedi rütbe yaparsak yaparız. Kaç kupada? seksen kupada veriyor. Kulübümüze gelebilirsiniz arkadaşlar. Kulüp etiketi şurada. dokuz bin kupa üstü gelebilir. dokuz bin at hatta. Ay fazla. Amatör olduğu için dört bin hatta üç bin olsun. Kaydettim.
Gelebilirsiniz. Ee, e, bunlar hep benim, şunlar benim tanıdıklarım olduğu için şunu bir düşüreyim.
Back on the grind.
Hayır, rütbe düşür diyecektim. Tam rütbesini düşürdük. Ee, kıdemli hediyemizdir. Başkan yardımcısı benim tanıdıklarım. Ben başkanım. Gelirseniz yani elli iki bin kupa şu anda ama siz e, bu arada kırk sekiz bin kupaları falan şeyi vereceğiz. Başkan yardımcısı. Hedef üç yüz K olmak. Yani üç yüz K yaparız. bir milyona hedefimiz de olabilir. Biraz daha kasak. Melodiyi.
Harmony brings melody.
Oğlum yük alacağım dedim. Bunlar geliyor. He baba, he baba. Oy.
눈 정화 타임.
Daha çok erken ölmemeliyiz.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Yuhu. Bunun üç ulti olmalı iyi arkadaşlar. Bu yüzden aldım melodi, yani çok güzel.
Mic check. 하나.
Ama şu yanlış ultiye bastım. Şimdi ulti işime yarayacaktı.
I don't dress to impress.
Allah kahretmesin.
Mic check. 하나, 둘.
Birazcık şey yapalım da bekleyelim. Yoksa bunlar bizi haşlanmış yumurtaya çevirecekler. Katır kutu yiyecekler. Bu arada Brawl Stars gelmesini istiyorsanız en fazla on üç beğeni gelmesi lazım. yirmi beğeni falan gelmesi lazım. Çünkü Brawl Stars yüklenmiyor. Ama yükletmeye çalışacağım. Hemen alalım şunları. Bak ulti işimize yaradı yani. Hey baba, hey baba. Oğlum sana araba alem. Baba yok baba. Sana ne alem? Hey baba, hey baba. Allah. Oo, bakın arkadaşlar bunu yenemeyebiliriz.
Bitti. Öldük.
도망쳐!
Allah. Çok az canla kaybettik. Bir şey yok. Karl'ın ultisi yani. Ama yine de onu aldık.
Big shout out to all my melody minions.
Bu arada arkadaşlar on iki bin kupa oldum. Hayırlı olsun alırım. on üç bine kasacağım. Şimdi sıradaki hadi. En fazla altın bir. Daha sözün bitmesine kaç gün var? yirmi dört gün. Ben Brawl Stars yüklemeye çalışacağım arkadaşlar. Ve eğer bu videoya yirmi like gelirse dedim, Brawl Stars videosu direkt gelecek.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Tabi yüklenebilirse.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Ama bayağı zorlayacağım yani. Bayağı bir hem de. Bak ben köpeği öldürürüm. Gelsin. Oha, kaç tane attı?
이거 좀 친다.
Hayırdır, hayırdır. Şu anda hayırdır.
Wanna play? That's okay. Mic check.
Öldürdük. Kelebek Piper, Allah. Piper'a şey çok.
I'm sugar and spice.
Oynayabiliyorsan iyi. Ben kelebek Piper'ı almak istiyorum.
Mic check. 하나, 둘, 셋. 미쳤어?
Ana.
눈 정화 타임.
Ben böyle ya sıkıştırıyorlar ama Penny ile ha. Ben nereye kaçayım? Neyse. Bir şey almadık. Bak goril falan yapacağım. Buradan su içtim.
Hi, I'm Melody.
Herkes elmas. Bir biz elmas olamadık. O da altında kaldık. Ya Surge. Abiyim bu ne Surge'muş be ya. Bize efsane bir karakter yok. Bunlarda her şey var.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Bu arada melodiyi kasacağız yani beş yüz dediğim gibi. Şey geliyor zaten. Şey gidecek. Angolo'yu eskiden seviyordum da şimdi çok sevmiyorum. Ama bayağı kasmıştım. Birazcık bekleyek. Allah bak. Büyücü böyle daha bir iyi vuruyor. Ana. He baba, he baba. Dakika şunda bir arkadaş olmak istiyorum. Hatta olmayacağım. Dur şöyle bir yapayım da. Birazcık şurada bekleyek. Hatta beklemek. Olacak giderek. Birazdan video biter büyük ihtimal. Bundan sonra zil çalacak. Tamam. Neyse öldükten sonra video bitsin. Görüşmek üzere, bay bay. Melodiyi ben kasacağım siz yokken de. Görüşmek üzere, bay bay.